Hayırdır, kaşınıyorsun yine?
Arkadaşların da yok yanında. Hala korkmuyor musun?
Oğlum sen benimle kafayı bozacaksın bir gün ha.
Fırat. Eşyalarını al, çıkıyoruz.
Nereye?
Dışarı. İnci Hoca'dan izin aldım.
Bir dakika, ne, ne dışarısı ya, ne diyorsun?
Bak kardeşim. Bundan sonra kız arkadaşımla konuşmanı yasaklıyorum. Duydun mu?
Ne? Kız arkadaşım mı? Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki bundan sonra sevgilimin yanına yaklaşırsan kafanı kırarım.
Ceren bir saniye bir dur.
Bak bundan sonra sizi bir kez ikaz edeceğim. Sonrasında kendinizi yerden toplarsınız.